Merhaba arkadaşlar. Tam sayılarla ilgili problemlerle devam ediyoruz. Demiş ki rakamları farklı en küçük negatif tam sayı. Öncelikle bir rakamları hatırlayalım. Hemen şuraya bir hatırlatma yazıyorum ben. Hatırlatmamız ne? Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dan oluşuyor arkadaşlar. Bunlara sadece biz ne diyoruz? Rakam diyoruz. Rakamları birbirinden farklı demiş. En küçük negatif tam sayı. Arkadaşlar şurayı düzeltmem gerekiyor. Rakamlar birbirinden farklı en küçük iki basamaklı diye düzeltelim buraları. En küçük iki basamaklı. Eğer iki basamaklı demezse arkadaşlar rakamlar birbirinden farklı en küçük tam sayı ne oluyor arkadaşlar? Negatif eksi 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 şeklinde yazabilirim. En küçük rakamları farklı tam sayı bu arkadaşlar. O yüzden ben buraya ne dedim? İki basamaklı sayı olarak bunu düzeltiyorum ben. İki basamaklı. Siz de defterinize bunu yazarken bu şekilde araya bunu sokun. Bu ne olacak yine? Deftere yazılacak. Rakamları farklı en küçük iki basamaklı negatif tam sayı ile iki basamaklı arkadaşlar rakamları farklı olacağı için eksi AB şeklinde yazabilirim. Doğru mu? Peki burada devam ediyoruz. İki basamaklı en küçük, bu da en küçük, bu da en küçük, en küçük, ikisi de en küçük. Pozitif, pozitif. Ne demiş? İki basamaklı C diyeyim. Peki rakamlar farklı diyor mu? Demiyor. O zaman bu CC olabilir. Ne olabilir? CD şeklinde de olabilir. Yani rakamları aynı olabilir arkadaşlar bunun. O yüzden rakamları aynı olabileceğini belirtmek için ben buraya CC diyorum. Şimdi geldim en küçük dediği için başına eksiği koyuyorum ve negatif olduğu için. Ne oldu? 9 ve 8 dedim arkadaşlar. Pozitife gelecek olursam da arkadaşım ben burada 10 dedim. Tamam mı arkadaşlar? Bunun neyini bana sordu? Çarpımını sordu. O zaman bu ikisini ben çarparsam ne olur? Eksi 98 ile 10'u çarparsam ne olur? Eksi 980 olur. Geldik diğer sorumuza. Çarpımları eksi 24 olan. Şimdi iki tane sayı var. A çarpı B diye. Bunun sonucu neymiş? Eksi 24. Bunların toplamlarının en çok ve en az olduğu durumları bize soruyor. O zaman ben ne diyeceğim burada? Nasıl olabilir bu? Eksi 1 çarpı 24 olabilir veya 1 çarpı eksi 24 olabilir. Bu ikisini ne yapayım ben bir inceleyeyim. Dedim ki eksi 1 artı 24 olduğu durumda burası ne oluyor? 23 oluyor. Bu en çok olduğu durum. Geldim diğer durumuna bakıyorum ben. Dedim ki 1 artı Eksi 24. Burada da eksi 23 geldi. Bu da ne oldu? En az olduğu durum oldu. Geldim 3. soruma bakıyorum. Deniz seviyesinde suyun kaynama noktası 100 santigrat derecedir. Yükseldikçe her 100 metrede bir suyun kaynama noktası 2 derece azalıyormuş. Buna göre demiş ki 3900 metre yükseklikte kaç derecede kaynar diye bana soruyor. Diyorum ki her 100 metrede ne oluyor? 2 derece azalıyor arkadaşım. 2 derece ne oluyor? Azalıyor. O zaman ben hep eksi mi diyeceğim bunlara? O zaman 3900 metrede ne kadar azalır? Ne yapacağım ben burada? 3900'ü 100'e böleceğim. Bölüyorum o zaman 3900'ü 100'e bölersem getiriyorum şuradaki sıfırları. 2 tane sıfırım gitti. Buradan kaç geldi bunun sonucu? 39. Demek ki 39 defa bunun 2 derecesi azalacakmış. O zaman 39 çarpı eksi 2 diyeceğim. Buradan kaç gelecek bu da? 78 derece azalacakmış arkadaşlar. 78 derece. O zaman ben ne yapıyorum? 100'den 78'i çıkartıyorum. Ne oluyor? 22 derecede kaynar diyorum arkadaşlar. Şurada ikinci soruyu da defterinize yazıyorsunuz. 3'ü yazmanıza gerek yok. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bir yumurta taşıma yarışması varmış ve demiş ki her taşınan yumurta için artı 6 puan, her kırılan yumurta için de eksi 4 puan ne veriliyormuş arkadaşlar? Veriliyormuş. Şimdi o zaman buraya baktığımızda ne kadar arkadaşlar adam başı herkes puan alacak ona bakmamız lazım. Ben bunu 6 ile çarpacağım her defasında arkadaşlar. Doğru mu? Bunları hep 6 ile çarpacağız. Bunu da her defasında eksi 4 ile çarpacağız. Eksi 4 ile bunları ne yapacağım? Çarpacağım. 6 artık silebilirim. 6'a gerek yok artık. Şimdi ben bunları tek tek hesaplıyorum. Ne olacak? 5 kere 6 30 artı eksi 12. 6 kere 8 ne olacak? 48 artı eksi 24. Sonra 24 artı eksi 20. 30 artı 0. 48 artı eksi 36. Şimdi burada bakıyorum her birinin sonucuna. Ne olacak burası? 30 eksi 12 olacak. 48 eksi 24 olacak.
Burası 20 eksi 24. Burası direkt 30. Burası da direkt ne olacak? 12 olacak. Evet arkadaşlar, geldik 5. soruya. 5. soruda diyor ki bir otel her 5 oda için, pardon her boş oda için 25 TL zarar. Zararsa ben ne yapacağım bunu? Eksi 25 ile çarpacağım. Her dolu oda içinde 60 TL ne yapıyormuş? Kar yapıyormuş. O zaman bunu da artı 60'a ne yapacağım? Çarpacağım. Öncelikle bakıyoruz kaç tane boş odası var. Boş odalar 45 artı 28. 45 ile 25'i ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. 45 ile 28'i topluyorum. Ve daha sonra bunu neyle çarpacağım arkadaşlar? Eksi 25 ile çarpacağım. Ve devam ediyoruz. Toplayacağız. Neyle toplayacağız arkadaşlar? Dolu odaları hemen topluyorum. Dolu odam 85 artı 102. Bunu neyle çarpacağım? 60 ile çarpacağım. Artı 60 ile bunu çarpıyorum arkadaşlar. Ne olacak o zaman şimdi burası? 45 ile 28'i toplarsam hemen şu yukarı arkadaşlar çözüyorum bunu. Yukarı çözüyorum. Eksi 25 çarpı 45 ile 28 topladım. 3, 73. Artı 60 ile çarpıyorum. Neyi çarpıyorum? 85 ile 102'nin toplamını. Topladığım zaman ne oluyor burası? 187 oluyor. Daha sonra 25 ile 73 çarparsak 1825 yapar. Ama ne? Eksi 1825. Daha sonra 60 ile 187'yi çarparsak 11.220 yapar. Ve ben bunları arkadaşlar topladığımız zaman ne olacak? Birisi eksi birisi artı olduğu zaman toplama işlemi nasıl yapıyorduk? Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorduk. Ne olacak o zaman çıkarttığımızda da 9395 yapacak. Artı mı eksi mi arkadaşlar ona bakıyorum. Büyük olan ifadenin işaretini koyuyordum. O zaman ne olacak burası? Artı 1975 TL ne kadar arkadaşlar bu? Kar yapar diyeceğiz. Altıncı sorudayız. Altıncı soruda 3. katta olan Öykü. Hemen bir tane asansör çiziyorum şuraya. Şurası 0. kat olsun. Öykü kaçıncı kattaymış? 3. kattaymış. 5 kat yukarı çıkacakmış arkadaşlar. 5 kat yukarı çıkarsa ne olacak burası? 8. katta olmuş olacak. Daha sonra 9 kat aşağı inmiş. 9 kat aşağı inerse de ne olacak burası? 8'den başlıyorum. 9 kat inmem için bir 8 indim. Sonra ne yapacağım? Bir tane daha bir kat daha inmem lazım. Yani nerede olacağım ben? Eksi 1. katta olacağım. Daha sonra ne demiş? Ben 10. kata çıkmak istiyormuşum. 10. kata çıkabilmem için de benim kaç kat çıkmam gerekiyor? 0'dan 1'e 1 kat çıkacağım. Sonra 0'dan da 10'a 10 kat çıkacağım. Yani toplamda kaç kat çıkmam gerekiyormuş? 11 kat çıkmam gerekiyor.
Bunun arkadaşlar peki matematiksel olarak gösterimini nasıl yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. 3 artı 5. Burada çıktığım için artı. Daha sonra aşağı indiğim için de ne diyeceğim? Eksi diyeceğim. Ve ben daha sonra ne yapmışım? Bakın hep parantezleri alıyorum. Farkında mısınız? İşlem önceliğine göre. Daha sonra 11 kat çıkarak kaçıncı kata ulaşmışım? 10. kata ulaşmışım. Yani artı 11 diyeceğim. Geldim şimdi 7. soruya bakıyorum. 7. soruda bir dart oyunu var. A bölgesinde isabet eden her dart için artı 3 puan. O zaman ben bunları ne yapıyorum? Artı 3 diyorum her birine. Her birine artı 3 diyorum. B bölgesine isabet eden her atış için eksi 1 puan. Eksi 1 puan. C bölgesine isabet eden her atış için de eksi 5 puan ne veriyorum? Puan veriyorum. O zaman bu Ali kaç puan almış hemen ona bakacağız. Dedim ki 3 eksi 6 diyorum. Çünkü eksileri kendi arasında topladım arkadaşlar. Burası ne olacak? Direkt eksi 3 olacak. Burası artıları kendi arasında topluyorum. 6 eksi 5 olacak. Burası da 3 eksi 10 olacak. Eksileri burada ne yaptım? Kendi arasında topladım. Daha sonra 6'dan 3 çıkartıyorum. 3. 6'nın işaretini getiriyorum, başına koyuyorum. Burası zaten eksi 3'tü. O zaman ona hiçbir şekilde ellemiyorum. 6'dan 5 çıkarttım. 1. Büyük olan hangisi? 6. 6'nı getirdim, işaretini başına koydum. Eksi 1. 3 eksi 10 ne yapacağım? 10'dan 3 çıkartacağım. 7. 10'un yani büyük olanın getirdim, işaretini koydum. Eksi 7. En fazla puan alan arkadaşlar kimmiş burada? Şurada Cem'i yanlış söyledim arkadaşlar. Özür dilerim. 6 eksi 5 arkadaşlar 1. Sonra büyük olan işareti ne? 6. 6'nın işareti ne o zaman burada? Artı 1 diyeceğim. Hepsini arkadaşlar burada değerlerini yazıyorum. Eksi 3. Eksi 3. Burası ne? Artı 1. Burası ne? Eksi 7. O zaman birinci kim olmuş oluyor? Cem olmuş oluyor. Evet, şimdi geldik 8. soruya. 20 soruluk bir tane arkadaşlar test verilmiş. Tıpkı ne gibi? Sizin yaptığınız tarama gibi. Ama bizim taramamız neydi? 30 soruydu. Her doğru için ne kadar puanmış arkadaşlar? 5 puan. Her yanlış için kaç puanmış? 2 puan. Ama ne? Eksi 2 puan. Her boş için neymiş? Eksi 1 puan. Ve demiş ki kaç doğru yapmış? 15 doğru. Kaç yanlış? 3 yanlış. Kaç boş? 2 boş. Ne yapacağım ben şimdi burada? 15 ile 2'yi çarpacağım. Çarparsam ne olur burası? 75. 3 ile eksi 2'yi çarpacağım. Ne olacak? Eksi 6. 2 ile de eksi 1'i çarparsam ne olacak? Eksi 2. Bunların hepsini ne yapıyorum ben? Getiriyorum, topluyorum. Eksileri kendi arasında topluyoruz. Ne olacak? Eksi 8 olacak.
Artı ile eksi yan yana gelirse ne olacak? Eksi olacak. 75'ten 8 çıkartıyorum. İşaretler farklı olduğu zaman ne yapıyordum? Çıkartıyordum. 67. Büyük olanın işareti ne koyuyordum? Artı koyuyordum. Yani bu öğrenci kaç puan almış? 67 puan almış. Şimdi 9. sorudayız arkadaşlar. 9. sorumuza geçmeden hemen önce şöyle bir tane not yazdırıyoruz. Notumuz şöyle. Diyoruz ki son terim eksi ilk terim artı 1. Ne demek hocam bu? Hemen örneğimizde bunu daha iyi anlayacağız. Örnek. Dedik ki 8'den 20'ye kadar bu iki sayı arasında kaç tane tam sayı vardır? Kısmi bir sayı doğrusu çiziyorum. Şurada neyim var? 8'im var. Burada neyim var? 20'm var arkadaşlar. Şuralarda neleri yerleştireceğim ben? 9'u. Buraya neyi yerleştireceğim ben? 19'u. Bu arada arkadaşlar kaç tane sayı var? Baktığım zaman bu arada ne diyeceğim ben? 11 tane bu arada arkadaşlar sayı var. Hocam benim burada kafam karışıyor. Nasıl 11 tane nasıl olduğunu anladınız? 19'dan 9'u çıkarttım. 10 ama ben 10 tane buldum. Sayalım arkadaşlar şimdi. Sayalım. Birazdan bunu formülümüzde de zaten göstereceğiz. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi tek tek arkadaşlar sayıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de bu ne var arkadaşlar burada? 11. Ne oldu? Biz de zaten 11 demiştik. Bunu nasıl arkadaşlar anladım? Ben şu şekilde anladım. Dedim ki son terim ne arkadaşlar? 19. İlk terim ne arkadaşlar? 9. Bir de formülümde artı birim var. Ne olacak? 10 artı 1 ne oldu burası? 11. 11 tane arkadaşlar oldu mu? Oldu. Her defasında böyle tek tek elimizde saymamıza gerek yok. Hocam peki ben şurayı anlamadım. Neden 9 ve 20'yi almadık? Arkadaşlar burada 8'den 20'ye kadar demiş. Bunlar dahil dememiş. Deseydi bak şöyle deseydi. 8 dahil 20'ye kadar deseydi 8'i dahil edecektim. Tamam mı? Buraya kaçtan başlatacaktım o zaman? 8'den başlatacaktım. Ya da deseydi ki bana 8'den 20'ye kadar 20 dahil deseydi ne yapacaktım o zaman? 20'yi dahil edecektim. Ama ne yapamıyorum arkadaşlar burada? 8'i ve 20'yi dahil etmiyorum. Tamam mı? Ya da deseydi ki bana 8'den 20'ye kadar 8 ve 20 dahil deseydi 8'i ve 20'yi ne yapacaktım o zaman ben? Dahil edecektim. Tamam mı? Hemen bir tane de arkadaşlar şöyle bir örnek veriyorum. Örnek yine.
Bu sefer birisi negatif birisi pozitif olsun arkadaşlar örneğimin. Dedim ki bu sefer de eksi 8'den 20'ye kadar. Yine sorunun devamı arkadaşlar aynı, tamam mı? Siz yine sorunun tamamını yazıyorsunuz bu arada yalnız. Ben nokta nokta yaptım. Sorunun aynısı olduğu için. Ne yapıyorum yine? Buralara bir tane şöyle bir küçük bir sayı doğrusu yapıyorum. Dedik ki buraya ne koyacağız? Şurada arkadaşlar eksi 8'im var. Sonra burada ne gelecek? Eksi 7'm gelecek. Burada neyim var? 20'm var. Burada ne olacak? Artı 19 olacak. Dedim ki şurada da bir tane benim sıfırım olsun. Sıfırım var. Diyorum ki eksi 7'den 0'a kadar kaç tane sayı var? 7 tane. 0'dan 19'a kadar kaç tane sayı var? 19 tane. Bir tane de arkadaşlar burada sıfırım var. O zaman ben bunları ne yapacağım? Hep toplayacağım. Topladığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Hemen bakalım. 7 artı 1 artı 19. Buradan da ne yapar arkadaşlar? Burası 27 yapar. Ama ben bunu arkadaşlar hep böyle tek tek hep her defasında uğraşıp yapamam. Nasıl yapacağım? Son terim. Son terim neydi arkadaşlar burada? İlk başta hatta formülü de yazayım ben. Son terim eksi ilk terim artı 1'di. Şimdi benim son terimim ne? 19. İlk terimim ne? Eksi 7. Araya da hangi işareti koyacakmışım? Eksi işaretini koyacakmışım. Şimdi hocam neden iki tane eksi geldi? Şu yüzden iki tane eksi geldi arkadaşlar. Bu bir kere ortadaki eksi arkadaşlar formüldeki eksi, görüyor musunuz? Formüldeki eksi arkadaşlar. Peki eksi 7'nin hemen öndeki eksi 7 ne arkadaşlar? O da şunun eksisi, sayının kendisinin eksisi arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki bir de artı birimiz var formülde. 19 artı 7 oldu burası. Bir de artı birimiz var. Ne olacak şimdi burası? 27 yine olmuş olacak. Hocam son bir tane daha örnek yapalım mı? Peki her ikisi de eksi olsun bu sefer. Hemen yapalım arkadaşlar. Her ikisinin de eksi olduğu bir tane örnek yapalım. Onu da hemen şuraya yapıyorum. Tabii benim yaptığım örneklerde bu arada ne yapıyorsunuz? Defterinize yazıyorsunuz. Videonun sonunda yine bunları ne yapacağım ben? Belirteceğim. Dedim ki bu sefer de eksi 20'den eksi 8'e kadar arada kaç tane tam sayı vardır? Neden tam sayı diye belirtiyorum? Eksi 19,9, 6, eksi 19,7, eksi 19,71, eksi 19 bölü 72, eksi 19 bölü 72, yanında da mesela buraya rastgele bir şeyler yazdın. Eksi 19,72 1 0 0 0 0 0 sonunda 1 var. Eksi 19,72 1 1 1 1 1 1 1 sonunda 2 var. Böyle ben sonsuz tane arkadaşlar sayı yazamaz mıyım? Yazarım.
O zaman ne diyeceğiz? Burada sonsuz tane sayı olacak. O zaman biz ne diyoruz burada? Bilerek tam sayı diye belirtiyoruz. Tamam mı? Tam sayı demezsem sorumuz ne olur arkadaşlar? Cevabım direkt sonsuz olmuş olur. O yüzden ne diye belirtmesi lazım burada? Tam sayı diye mecburen belirtmesi lazım. Şimdi benim formülüm neydi? Son terim eksi ilk terim. Şimdi ilk başta ben bunu acemi usulüyle yapayım arkadaşlar. Tamam mı? Şurada neyim var? Eksi 20'm var. Eksi 20'leri dışarı yazıyorduk. Eksi 20. Burada neyim var? Eksi 8'im var. Eksi 8'im var. Şurada ne var? Eksi 19. Burada ne var? Eksi 9. Diyeceğim ki arkadaşlar bu arada kaç tane sayı var? Tek tek hesaplasam burada ben bileceğim ki arkadaşlar 11 tane sayı bulacağım ben burada. Hocam inanmıyorum, sayalım. Sayalım arkadaşlar. Eksi 18, eksi 17, eksi 16, eksi 15, eksi 14, eksi 13, eksi 12, eksi 11, eksi 10. Tek tek sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gördük mü? 11. Her zaman sen tek tek ben böyle sayamam. Nasıl yapacağım? Son terim eksi ilk terim. Bir de neyim vardı arkadaşlar? Artı 1. Formülümüzde hepsini yerine yazıyoruz. Son terim ne arkadaşlar? Burada eksi 9. Eksi 9 eksi ilk terim ne? Eksi 19. Eksi 19. Bir de neyim var? Artı 1'im var. Eşittir. Eksi 9 artı 19 olacak. Neden? İki tane eksi yan yana gelmiş. O yüzden artı 1 de birim var. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Burası ben hesapladığım zaman burası 11 gelmiş olacak. Geldik şimdi biz yine kendi konumuza dönelim arkadaşlar. Biz yine ne yapalım? Şaşmayalım. Kendi konumuza dönelim. 9. sorudayız artık. Şükür kavuştuğuna 9. soru. Eksi 8'den başlayıp ileriye doğru üçer ritmik sayan öğrenci. Şimdi eksi 8'den üçer üçer sayacağım. Yani sakın şöyle bir şey demeyin. Eksi 8'den hemen sonra eksi 11 gelir demeyin sakın. Döverim. Tamam bakın döverim. Kapıya gelirim döverim sonra geri dönerim. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bir tane ben sayı doğrusu çizeyim size. Burası ne? İleri. Burası ne? Geri yön değil mi? O zaman burası eksi, burası artı olmayacak mı? Yani ileri olumlu bir şey, geri olumsuz bir şey olduğu için biz olumları neyle gösteriyoruz? Artı ile gösteriyoruz. O zaman eksi 8'den ileriye doğru üçer üçer sayıyorsam yani ne yapmış oluyorum ben? Eksi 8 artı 3. Ne olacak? Eksi 5 olacak.
Daha sonra ne geliyor arkadaşlar? Eksi 5 artı 3 ne olacak? Eksi 2 olacak. Daha sonra eksi 2 artı 3 ne olacak? Artı 1 olacak. Ve bana ne demiş bunların çarpımı kaçtır demiş. O zaman hemen bunları ben ne yapıyorum? Çarpıyorum. Eksi 5 çarpı eksi 2 çarpı artı 1. Eksi ile eksiyi çarparsam ne olur? Artı olmaz mı? Artı olur. Ve ne diyeceğim o zaman? 5 kere 2 10 çarpı 1 zaten arkadaşlar bir de etkisiz eleman olduğu için ne olacak burası? Direkt 10 olmuş olacak. Geldik şimdi 10. soruya arkadaşlar. 10. soru çok güzel bir soru. Biz ama bu soruyu ne yapacağız? İki farklı soru olarak ben bunu çözeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü burada soruyu tam istediği şekilde, istediğimiz şekilde de belirtmemiş. Ondan önce ben tahtayı silmem gerekiyor arkadaşlar. Her tarafta oldu. Ben size yazmanız gereken yerleri hemen belirteyim. Nereleri yazacaksınız? 8'i yazacaksınız. 9'u yazacaksınız. Buranın tamamını, şuradaki örneklerin tamamını. Notu da haliyle yazıyorsunuz. Önce not, sonra örnekler geliyor zaten. Daha sonra 6. soruyu yazıyorsunuz. Aynısını arkadaşlar ben ne yaptıysam aynısını yazıyorsunuz. Dediğim gibi 7 yazmanıza gerek yok. 5. soruyu yazıyorsunuz. 1. soruyu yazıyorsunuz. Ben buraları temizledim ama siz yine yazıyorsunuz arkadaşlar. İkinci soruyu yazıyorsunuz. Üçüncü soruyu yazıyorsunuz. 4'ü yazmanıza gerek yok. Ve bu arada bunların arkadaşlar önceden bu videoda burada kenarda yazdıklarım hepsini ne yapıyorsunuz yine videoda anlatırken onları da hepsini yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geldim tahtayı temizleyeceğim ve 10. sorudan devam edeceğim. 10. sorumuzda arkadaşlar yine deftere yazıyorsunuz. Bakın özellikle zaten 10. soruyu yazıyorsunuz. Mustafa'nın eviyle arkadaşlar hemen şuraya ben bir tane ev çiziyorum. Ev çizdim. Okulu arasında arkadaşlar normalde ne kadarlık bir uzaklık varmış? Mustafa'nın adımlarıyla arkadaşlar 120 adımlık bir uzaklık varmış. Bakın burası normalde. Tamam mı? Normalde. Burası normalde 120 adım. Ama Mustafa ne yapmış arkadaşlar? 7 adım ileri, 3 adım geri. Yani her defasında 4 adım atıyormuş. Peki gerçekte kaç adım atıyor arkadaşlar? Bu gerçekte de 10 adım atmış olmuyor mu? Gerçekte attığı adım sayısı 10. Bu arkadaşlar gerçekte attığı adım sayısı. Burası da ne? İlerleme olarak attığı adım sayısı. Arkadaşlar her 10 adımda 4 adım gidebiliyor. Doğru mu? O zaman ben diyorum ki her 10 adımda 4 adım gidiyorsam 120'den arkadaşlar kaç defa bu şekilde 4 adımlarla gittiğimi bulmak için ne yapıyorum? 120'yi 4'e bölüyorum. 30 oldu. Demek ki ben 30 defa bu şekilde oyun oynayarak gidecekmişim. 30'la da ne yapacağım o zaman arkadaşlar? Her defasında 10 adım attığım için gerçekte 30'la da 10'u çarpıyorum. Ne oluyor? 300 adım atmış gerçekte oluyorum.